Güvenlik Sistemleri altıncı bölüm Elektronik Çevre Güvenlik Sistemleri. Elektronik Çevre Güvenlik Sistemi, güvenliği yapılacak yerin veya bölgenin çevre korumasını elektronik cihazlarla sağlayan sistemdir. Çevre güvenlik sisteminin korunması iç ve dış faktörler, davetsiz misafir girişi algılama yeteneğine sahip özel kablo döşeli tel örgüler, toprak altı elektronik algılama, mikrodalga, kızılötesi, ses üstü, fotoelektrik, lazer, kapı, cam kırılma dedektörlerinden biri veya birkaçının kullanımı şeklinde olabilmektedir. Şimdi bunları açıklayacağız arkadaşlar bu bölümde. Dış çevre dedektörleri. Yaygın dış tarama teknolojilerinden birisi mikrodalgadır. Aktif cihazlar olan mikrodalga tarayıcılar iki sınıfta değerlendirirler. İlk tip monostatik mikrodalga sistemlerinde gönderici ve alıcı aynı kutunun içindedir. Mikrodalga cihazdan oluşan, cihaz kutusundan oluşan, cihaz kutusundan yayılacak şekilde alan üretir. Daha sonra bu alan bozulduğunda alarm çıkış rölesi aktifleşir. İkinci tip çift statik cihazda ise gönderici ve alıcı ayrıdır. Alıcı gönderici tarafından üretilen alanı gözetler. Bu alan bozulduğunda alarm rölesi aktifleşir. Kızılötesi ışınlar diğer aktif dış tarayıcı tipidir. Bu cihazlarda gönderici ve alıcı ayrı ayrıdır. Gönderici alıcıya kızılötesi ışın gönderir. Alıcı tarafında engellenen ve veya engellenmeyen bir ışın varsa alarm çıkış rölesi etkin olur. Açık alan dedektörlerin diğer bir grubu da gömülü düzende çalışan dedektörlerdir. Bu dedektörlerin depremsel depremsel veya manyetik, koaksiyel bağlantılı ve fiber optik çeşitleri vardır. Her biri kendisi ile ilgili teknolojiyi kullanır. Diğer gömülü dedektör de istenmeyen misafirin yürüyerek veya koşarak gömülü dedektörden geçerken sismik, sismik etkisine göre çalışır. Mekanik olarak geril, gerildiğinden elektrik akımı üreten basınç dedektörünün kullanımı ile yapılabilir. İstenmeyen misafir gömülü dedektöre doğru yürüdüğünde veya yaklaştığında gerilim üretilir. Sismik, sismik harekete göre sızma gelişimini belirleyen diğer bir tasarımda gömülü dengeli basınç dedektörleridir. Bunlar iki bölgenin ortasında algılama cihazı olarak vardır. Gömülü hatlara istenmeyen misafir yaklaşıncaya kadar her, her bölgedeki basınç aynıdır. Hatların birindeki basınç arttığında istenmeyen misafir algılanmış olur. X alan dedektörü. Bunlar kablolar arasındaki sığayı kullanarak çalışırlar. Davetsiz misafir tel örgüye yaklaşınca sığ değişir ve alarma neden olur. Dış dedektör kullanıldığında alarm alanını görebilmek için kapalı devre televizyon yani kapalı devre kamera sistemi ilave edilmesi önemlidir. Dış ortamda muhtemel bir birçok yanlış alarm olacaktır. Alanı görebilme ile davetsiz misafirin alarma neden olduğu ihtimali değerlendirilir. Kapalı devre kamera sistemi olmadan her alarm güvenlik açısından değerlendirilmesi gereken ciddi bir durum olarak ele alınacak ve müdahale yapılacaktır. Diğer bir tedbir de aydınlatmanın iyileştirilmesidir. Kablolar toprağın altına gömülse bile aydınlatma ile kablolara verilen yüzlerce hattaki elektrik birbirine etkileyecek ve elektromanyetik etkileşim yani E M I ortaya çıkacak olacaktır. Bu da birçok elektronik bileşenin zarar görmesine neden olur. Hava hayvanların dedektörlere ulaşmaması ve yanlış alarma sebep olmaması için tel örgüler sıklaştırılmalıdır. Fakat bu kuruluşlara ek masraf getirecektir. Suyun toplanmayacağı veya göl ol-, olmayacağı uygun kazım teknikleri kullanılmalıdır. Mikrodalga sinyalleri suyun göl olmasıyla farklı yönlere enerjinin yayılmasına ve sinyal dizisinin değişimine neden olacaktır. Gömülü dedektörlerin yakınındaki büyük, büyük ağaçlar şiddetli rüzgar ile sallandığından yanlış alarmlara neden olacaktır. Sallanma ağaç köklerine baskı yapacaktır. Bu da birçok gömülü dedektör teknolojilerinde de davetsiz misafir olarak görülür. Bunun için dedektörlerin ağaçlardan uzak bölgelere yerleştirilmesi gerekir arkadaşlar. İç çevre dedektörleri. İç çevre dedektörleri deyince aklımıza bina çevresini kuşatan tel örgü ya da duvarların hemen iç kısmında yer alan dedektörler aklımıza gelmelidir. Çevre güvenlik sistemlerinin başarılı olabilmesi için diğer bir deyişle yüksek P D değerine sahip olabilmeleri için iç çevre dedektörlerle uyum içerisinde çalışmaları gerekir. Kapı dedektörleri. En basit şekilde kapı anahtarı iki parçadan oluşmaktadır. Dokunan röle ve mıknatıs. Mıknatıs hareket eden kapının üstüne takılır. Dokunan röle sabit kapı çerçevesinde takılır. Mıknatıs dokunan röleye yaklaşınca dokunan rölenin yaklaşmasına ve elektrik akımının akmasına neden olur. Hareket dedektörleri. Kızılötesi hareket dedektörlerine bakalım. Bu gruptaki iyi bilinen dedektör kızılötesi hareket dedektörüdür. İç kızılötesi hareket dedektörleri pasif cihazlardır. Pasif kızılötesi dedektörler enerji üretmezler. Onları Onlar gördükleri anda bulunan kızılötesi enerjiyi saptarlar. Kızılötesi enerji ısıdır ve insanlar arası ısı üretirler. Kızılötesi dedektörler ısının frekansına duyarlı kızılötesi enerjiye odaklanan Fresnel mercek kullanırlar. Mercek korunan alanı eliniz, elinizdeki parmaklar gibi birkaç bölgeye ayırır. Her bölge daha hassas dedektör sağlamak için çeyreklere bölünmüştür. Davetsiz misafir bir bölgeye geçmek zorundadır. Mikrodalga hareket dedektörü. Mikrodalga iç hareket dedektörünün diğer bir çeşididir. Monostatik dış mikrodalga gibi aynı şekilde çalışır. Bu cihazlar düşük seviyede mikrodalga enerji ürettikleri için aktiftir. Kızılötesi ve mikrodalga dedektörü arasındaki en önemli farklardan bir tanesi mikrodalga dedektör nesnelerin içinden yayılır. Ses üstü hareket dedektörleri. Ses üstü hareket dedektörleri Doppler kaymaya bakan aktif cihazlardır. Doppler kayma gözleyici veya sisteme ulaşan dalganın frekansındaki değişimdir. Genel örnek tren ıslığını duyabilen frekans değişimidir.
Tren size yaklaşınca frekans azalır. Ses üstü hareket dedektöründe frekansı gönderme ve davetsiz misafiri gösteren frekans kaymasını kontrol eden birim birlikte bulunmaktadır. Fotoelektrik dedektörler. Fotoelektrik dedektörler daha önce anlatılan dış kızılötesi ışın dedektörlerine benzerler. Genellikle bir gönderici ve bir alıcıdan oluşan aktif çift statik cihazlardır. Gönderici alıcı tarafından taranan kızılötesi bir ışın üretir. Davetsiz misafir korunan alana geldiğinde göndericinin ışını kırılır ve alarm üretilir. Lazer alan dedektörleri. Lazer alan dedektörleri korunan bölgeyi kapsamak için çok ince görünmeyen lazer duvarı veya perdesi üreten aktif cihazlardır. Bu cihazlar farklı birçok uygulamada kullanılır. Çift teknoloji dedektörü. Hareket dedektör tiplerinin varyasyonu çift teknoloji dedektörüdür. Cihaz alarm durumuna geçmeden önce iki teknolojinin de birbirini tamamlaması hedeflenmektedir. Bu yaklaşımın avantajı her iki teknoloji de davetsiz misafiri taramak zorunda olduğu için yanlış alarmları mümkün olduğu kadar azaltmaktadır. Genelde çift teknoloji hareket dedektöründe kızılötesi ve mikrodalga kullanılır. Cam kırılma dedektörü. Cam kırılma dedektörü kırılan camın frekansını taradığı için farklı tarama yaklaşımıdır. Cam kırıldığında belirgin bir ses veya kırılan camın frekans aralığına ayarlanmış frekans filtreleri olan tarayıcı ile kontrol edilecek frekanslar üretir. İnsansız hava araçları, kısaca İHA da diyoruz bunu. İnsansız hava aracı kullanımı dört bölümde incelenebilir. Mini, taktik, stratejik ve deneysel sistemler. Mini sistemler sırtta taşınabilir özellikte olup hızlı ve kısa menzilde etkin bir kullanıma sahip ve ucuz insansız hava araçlarıdır. Taktik sistemler kısmen taşınabilir olup en çok ve en etkin kullanılan sistemlerdir. Stratejik sistemler uzun süre yüksek irtifada görev yapabilme özellikleriyle en fonksiyonel ve bu yüzden de edinilmesi en maliyetli sistemlerdir. Bugün haberlerde sıkça duyduğumuz İsrail'den alınan Heronlar bu sınıfta insansız hava araçlarıdır. Bir de askeri tatbikatlarda yüksek hızda hedef olarak kullanılan deneysel İHA sistemleri mevcuttur. İnsansız hava araçları havada kendileri hareket edebilen veya yerden komut ve rota bilgileri alabilen sistemlerdir. Bulundukları faydalı yükler olarak adlandırılan dedektörler ve kameralarla davetsiz misafirleri belirleyebilmekte ve alarm verebilmektedirler. Bütün dedektörlerin amacı ister dış ister iç olsun davetsiz misafiri taramak ve yanlış alarmlar vermemektir. Bu ideal duruma ulaşılması mümkün değildir. Bununla beraber yanlış alarmları taranacak bölge için en uygun te- dedektör teknolojisi kurularak büyük ölçüde azaltmak mümkündür. Dış ortam iç ortamdan daha zor olduğundan dedektör teknolojisi seçimi dış dedektörler için aşırı önemlidir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.